Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aternos'ta nasıl server kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. İlk başta Chrome'a giriyoruz. Böyle Chrome'a girdik. Aternos yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. E, tabi ben de şimdi server açtığım için ben e, size böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Ondan sonra buradan kayıt ola basıyorsunuz. Bakın. Burada kullanıcı adı istiyor sizden. Ne bileyim yani böyle şey istediğinizi yazın arkadaşlar. Yani tabi sadece kimsenin almadığı bir ad olsun. Mesela ben yazdım mesela. Bak bu onu şey yaptı. Bunları açıyorsunuz ve sonraki diyorsunuz. Ondan sonra buradan size şifre isteyecek. Ben şifre işte kafadan salladım bir şey. Tabii bu server kullanmayacağım ama isterseniz yorumlarda arkadaşlar şey yapabiliriz yani. E-posta yazmanı yazmanı yani gerekmez arkadaşlar, e-posta yazmanız gerekmez. Kayıt ol deyin. Ee, isteğe bağlı. Evet, buradan bir tane robot şeyi var. Hemen ben de şunları şey yapayım, sonraki diyeyim. Ne diyor? Tren. Diye al. Nasıl, nasıl ben bunlar çok kötüyüm ya. Bu da tren mi? Değil o tren ya. Kontrol et. Ha tamam, mesela kayıt ol dedim ve size böyle bir ekran geliyor. Kaydet de belki bir işimize yarar, belki bir server açarız. Bir sunucu oluştur diye bir ekran geliyor arkadaşlar size. Buraya tıklıyorsunuz. Size şöyle bir soru geliyor. Sen bunu Java sürümünde mi yapacaksın? Yani Java Edition'da mı yapacaksın? Yoksa Bedrock Edition'da mı yapacaksın? Eğer Minecraft'ınız sizin Bedrock Edition'sa Bedrock Edition'ı buradan seçiyorsunuz. Ama Minecraft'ınız Java ise Java'yı seçiyorsunuz. Yani Bedrock Edition'da bu server'a giremiyorsunuz. Eğer Bedrock Edition yapıp Java sürümünde de giremiyorsunuz bu server'a. Yani arkadaşlar belki sizinki Bedrock Edition'da, arkadaşı Java, arkadaşınız Java, Java Edition'dır. Siz Bedrock Edition olarak açtınız ama arkadaşın giremeyebilir. Bunu hiç denemedim çünkü Bedrock Edition indiremedim. Ondan sonra oluştura tıkladınız. Size geliyor artık böyle bir ekran. Eğer arkadaşlar şöyle bir şey derseniz, mesela yedeklere girdiğinizde yedekler geldi mi yedekler? E, yani ben şöyle yani bir serverda hata yaparız, bir şey patlar, havaya uçar derseniz, serverda geri almak istiyorsanız arkadaşlar buradan bağlan diyorsunuz. Bir tane Google hesabına bağlanacak mesela. Ben şuna bağlanayım direkt. Bir tane hesap var. Ona bağlanayım. Mesela şuradan izin ver diyorsunuz. Ondan sonra tabii sizde yeni başka bir hesap eklediğinde telefon onay kodu falan filan diyor. İşte ben bunu buna bunu ben yedekler yaptım ben bu hesaba.
İşte buradan yedekleriniz mesela sunucu şey yap, kendi yedek oluşturabiliyor. Yani ilk başta mesela siz server mesela bir hata yaptınız, serverın ilke dönmesini istiyorsunuz. İlk başta bir yedek oluştura tıklayabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar yazılım. Hangi yazılım kullanacaksınız? Yani gelelim yazılıma. Bakın burada vanilya var. Normal arkadaşlarınızla normal bir şey yapacağınız bir server vanilyayı kullanabilirsiniz. Fakat Bukkit eklentiler, yani plugin falan yükleyebilmeniz için bunu yapacaksınız. Forge, yani bundan mod yüklüyorsun. Mod yükler, yüklemek istiyorsanız eğer server arkadaşlar e, oradan yapabilirsiniz bunu seçip. Buradan da normal vanilya gibi bu da. Normal oynamak için. Bu da eklentiler. Yani Spigot Bukkit. Bu da eklentiler sağlıyor size. Bir tane daha eklentiler bölümü geliyor. Tabii bu Spigot Bukkit'le Popper Bukkit ayrı arkadaşlar. Mesela burada da modlar içinde Fabric yazıyor. Fabric. Bu da arkadaşlar bakın. Forge'den ayrı. Bunlar yani öyle oluyor. Mesela mod packs. Mesela bunlar normal. Yani normal. Mesela Glowstone. Glowstone. Bu eklentiler için. Yani bunu eklenti yapıyorsunuz. Ondan sonra eklentiler mi modlar? Ben hem eklenti yapacak diyorsanız hem de mod kuracağım diyorsanız Magma'yı da seçebilirsiniz. Mohist de seçebilirsiniz. Eğer YouTube'dan bakıp yapıyorsanız arkadaşlar. Mesela adam dedi ki eklentiler ve modlar için modlar mod yükleyeceğiz bunda. İlk başta Magma ya da Mohist, Magma'yı seçiyoruz derse dedi mesela. Ya da siz kendiniz biliyorsunuz. Duyduğunuz bir yerden magmayı seçiliyor, şöyle yapılıyor, böyle yapılıyor diyorsunuz. Ama server nasıl açacağınızı bilmiyorsunuz. Yani bu modlar, eklentiler bölümü nasıl geleceğini bilmiyorsunuz. İşte o yüzden bunu, bunu seçebilirsiniz arkadaşlar. Ya da hangisi bunu seçebilirsiniz. İşte bunda arkadaşlar ben Bedrock Edition kurdum, ne yapacağım diyorsunuz. Arkadaşlar Bedrock Edition kurduğunuzda mod yükleyemiyorsunuz. Çünkü Bedrock Edition'da normal bir şey, yani normal oynamak için var. Bir de Bukkit Min. Bukkit Min. O, o da eklenti eklemek için var bu Bedrock Edition. Bu arada Bedrock Edition Windows ondan ve M C P diye bir şey yazıyor. Ondan girebiliyormuşsunuz. Öyle. Ya burada ben Vanilya'yı seçeceğim. Bu server'ı hiç kullanmayacağım. Belki yorumlarda kullanabilirsiniz. Buradan. Aha. Mesela seçtiğiniz bir şey. Burada her, her şeyin farklı sürümleri oluyor. Yani mesela ben atıyorum bir on altı nokta beşte oynayacağım. Ama ben de bir on altı nokta beş sevmiyorum ben. Bilgisayarım kasıyor ya da yok bende diyorsanız buradan öbür sürümleri de seçebilirsiniz. Genellikle normal oynayacaksanız Vanilya'yı seçin arkadaşlar. Ondan hemen hemen tüm sürümler var Minecraft'ın. Ama hemen hemen yani hepsi tamamen hepsi yok da hemen hemen tüm sürümler var arkadaşlar. Yani normal oynayacaksanız Vanilya'yı seçin. Ben tavsiye ederim Vanilya'yı. Ondan sonra ayarladığınız dünyamın düz olmasını istiyorsunuz diyelim. Dünyamız düz olsun. O zaman dünyalara geliyorsunuz arkadaşlar.
Geldiniz mi? Tabii bunun için yedeğinizi almanız lazım. Serverda bir şey yaptığınız zaman ya da ilk başta yapıyorsanız e, yedeğini alsanız da bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Eğer dünyayı şeklini değiştirecekseniz o içindeki şeylerden vazgeçmeniz gerekiyor. Ama hiçbir şey yok yani önemsiz iki üç şey var diyorsanız gelirsiniz buraya oluştur da dünya, bunları hiç elemeniz, hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Bizim sadece işimiz bununla arkadaşlar. Bunlar. Default'u siliyorsunuz ve buraya bunu yazıyorsunuz. Flat. Bunu yazıyorsunuz ve aşağıya geliyorsunuz. Oluştur diyorsunuz. Ve dünyamız bir server açarsak dünyamız dümdüz olacak arkadaşlar. Ondan sonra yan plugin falan yüklediniz diyelim, başka şey dediniz. Ee, ya yanlış bir plugin'i yüklediniz. Ya da dü- dünyada plugin kaldırmak istiyorsunuz. O zaman ne yapıyorsunuz? Dosyalara geliyorsunuz arkadaşlar. Tabi server ilk başta kurduğumuz için iki tane dosya var. Birisi World, birisi Server Bring. Bunu silemezsiniz. World bizim dünyamızın düz olmasını sağlayan şey. Yani bunu silince dünyanızın düz olma şeyleri falan çalışmaz. Tabii de şey yapabilirsiniz. İşte böyle dedim. Ondan sonra sunucuya girmeden ben O P vermek istiyorum diyorsanız ya da banlanan oyuncuları kaldırmak, banlanan I P'leri şey yapmak istiyorsanız. Bakın oyuncular kısmına geldiniz ya. Operatörlerden mesela atıyorum benim oyun mesela kapatalım kapatalım. K yazdık. Dal Evet tamam do yanlış yazmışım, sorun olmaz. Girmiyorum zaten server'a. Mesela bunu ekle dediniz. Serverda otomatik siz e, operatör olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar zaten bir server'a girmeden yapabiliyorsunuz. Ondan sonra ayarlar. Ayarlardan bu server'a mesela premium'la mı premium sadece premium'la mı girmek, girmek istiyorsun ya da gerçek Minecraft işte. Bunu açıyoruz. Ay bunu kapalı olsun. Ama premiumsuz girmek istiyorsanız bu açık olacak. Komut bloklar. Eğer komut blok kullanacaksanız bu açık olacak. Zorluk. Buradan zorluk ayarlıyorsunuz. Buradan da oyuncular istediğiniz yapabilirsiniz. Buradan da mod şey, ay işte şey. Ondan sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Her şeyin hazır hazır mı? Başlata basıyorsunuz ve serverınız açılmış oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşürüz.